Merhaba arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi beş haftanın son dokunulmazlık oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte dokunulmazlığı kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor iki bin yirmi beşe geçen sene olduğu gibi sürpriz bir şekilde POYRAZ veda etti. POYRAZ ile VOLKAN arasında düello öncesi bir konuşma olmuş. VOLKAN Poyraz'a ben fazla asılmayacağım, sen zaten beni elersin gibi bir cümle kurmuş. POYRAZ da bunu VOLKAN oyunu bana bırakacak şeklinde düşünmüş. Ama VOLKAN oyunda biraz ağır hareketler yapsa da oyunu bırakmadı ve elenen isim POYRAZ oldu. Sizler VOLKAN POYRAZ arasındaki olayda kimi haklı buluyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kadın eleme haftasının ikinci dokunulmazlığını ise tahmin ettiğimiz gibi mavi takım kazandı ve kırmızı takımdan Meryem haftanın ikinci eleme adayı oldu. Kırmızı takım üç dokunulmazlığın ikisini kaybettiği için bir aday daha çıkaracakları kesinleşti. Aycan da potada diyebiliriz. Haftanın son dokunulmazlığına geldiğimizde son dokunulmazlık nehir kenarında kurulu olan kara parkurunda oynanıyor. Fragmanda oyun sonu atışları göremiyoruz ama parkurun ortasında labirentler arasında topu sona getirmeleri gereken bir puzzle engeli var. Oyunu kimin kazanacağına gelirsek mavi takım ilk iki dokunulmazlığı almışken buna da daha iyi konsantre olup kırmızı takımın erkeklerde yaptığını mavi takım da kadınlarda yaparak son dokunulmazlığı da kazanıp tüm adayları kırmızı takımdan çıkarmayı başaracaktır diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın son dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.